Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun. Bugün sizlerle birlikte özel bir teşekkür videosuyla karşınızdayım. Göreceğiniz gibi evet, sonunda iki bin on üç Şubat ayından itibaren oluşturduğum YouTube kanalı Tayfun'un Oyun Serüvenleri adı altında oluşturduğum YouTube kanalından bu zamana kadar gelinen nokta bu şekilde oldu. Bu ikinci kanalım tabii, eski kanalımı ben bırakmış, bırakmıştım iki bin on sekiz Mayıs'tan itibaren. Yani o dönemlik içinde, yani iki senelik içinde yirmi K aboneye ulaştık. yirmi K aboneyi geçtik daha doğrusu. Şu an yirmi K yüz elli gibi görünüyor değil mi? Ben öyle en son görmüştüm. Bilmiyorum. Abi hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, yani tabii ki de yüz bin olmadık, iki yüz bin olmadık. Yani onun için bir video ayrı yapılır ama yani benim için çünkü yirmi K şöyle önemli. Ee, ben Türkiye'de olmayan ve insanların bakış açısına göre farklı bir şekilde içerikleri oluşturan bir insan olduğum için yani bu, e, şey geldiğim nokta çok önemli. Çünkü yedi yıllık bir süreçti bu yani. E, ve ben bu yedi yıl içerisinde eski kanalda en fazla on beş K'ya kadar ulaştım. on dört K'ya kadar ulaştım. Fakat son bir senedir, yani hatta son bir senedir demeyeyim, Ocak ayından itibaren inanılmaz bir yükselişe çıktı bu kanal. Hani dokuz binden iki ayda on K daha arttı ve yirmi K'yı geçti. Ee, yani bunu neye bağlıyoruz? Biraz işte farklı yaptığım, özellikle speedrun içeriği, Türkiye'de yapılmayan, Türkiye'de bilinmeyen, ben hala bilindiğini düşünmüyorum adam akıllı, bilinmeyen bir konsepti Türkiye'ye getirip ve bunu başarılı, başarılı bir şekilde yaptığımı düşünüyorum. En azından sizlerden gelen yorumlar bu şekilde. Ee, tabii şu an daha yolun başındayız, yani yirmi K olduk diye olay bitmedi yani. E, fakat hepinize sonsuz teşekkürler efendim. Gerçekten sonsuz teşekkürler. Hem Instagram D M'lerinden, hem Twitter D M'lerinden, hem Facebook'tan bana ulaşanlar, özellikle Twitch'ten de gelenler. Oradaki arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Yani bu ara gerçekten çok acayip bir yükselişe geçtik. Ee, yani ben çünkü gerçekten bunu çok yaşadım. Yani belki de birçok e, bir milyonluk, iki milyonluk kanaldan daha da fazla kötü şeyler yaşadım bu süreç içerisinde. Hem YouTube kanal kapatmaları olsun, hem başka şeyler olsun, zaten biliyorsunuz, anlatmıştım. E, fakat gelinen bu nokta beni çok mutlu etti. En azından yirmileri gördüm abi. Yani bu hayatım boyunca bunu unutmayacağım. yirmileri gördüm. Tabii belki bir ay sonra... Bu neydi şimdi? Belki de bir ay sonra elli K'yı falan göreceğim. Bilmiyorum. Ee, hayırlısı diyelim abi. Yani çok güzel gidiyoruz. Sizlerden gelen pozitif etkiler, pozitif düşünceler, negatif de olabilir. Bana belirtebilirsiniz abi şu şu yanlış diye, küfür hakaret olmadığı sürece her zaman eleştirilere açığım biliyorsunuz. Ee, hem Twitch'te hem burada. Ee, bundan sonra ne olacak? Bundan sonra devam edeceğiz abi. No, non-stop devam edeceğiz. Sadece e, speedrun içinde değil, normal oyun incelemeleri falan düşünüyordum. Fakat bu ara çok yetiştiremedim ama e, elimden geldiğince sizler ne istiyorsanız ben de onu e, elimden geldiğince dediğim gibi en iyisini çıkarmaya çalışacağım içerik olarak. E, ben bu ara dediğim gibi hem Twitch'te her gün saat akşam sekizde yayın yapıyorum ve haftada en azından iki üç videoda, bir hafta içinde iki üç videoda sığdırmayı düşünüyorum.
Ve bu şekilde de yapıyorum ve haftada en az da bir canlı yayında da e, sizlerle birlikte etkileşime geçiyoruz. Ki geçen e, canlı yayını biliyorsunuz sekiz yüz kişiye geçtik, yani izleyici olarak rekor kırdık. E, çok teşekkür ederim. Yani demek ki gerçekten bu konsepte, farklı konseptlere ihtiyacı varmış insanların ve ben de bunları yaşatmaya ve bunları sunmaya devam etmeyi düşünüyorum. E, sadece Outlast'te değil dediğim gibi yani. Diğer oyunları da yapmayı düşünüyorum. Fakat Outlast'te öyle bir güzel yerlere geldik ki hani daha da fazlasını yapma ihtimalim olduğu için o yüzden bunları devam ediyorum. Yani tekrardan söyleyeyim. Zaten bununla ilgili ayrı bir video da yapacağım. Haberiniz olsun. Ee, yani sözün sonlarına gelirken hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani gerçekten de beni çok mutlu ediyorsunuz. Ee, hakikaten ben çok çok mutlu oluyorum yani. Çok duygusallaşıyorum bu konularda da. Ee, çok bir şey diyemiyorum. Dediğim gibi siz yorumlarınızı, beğenilerinizi, arkadaşlarınızla paylaşmaya devam ettikçe bu içerikleri daha da fazla insana hitap edeceğiz ve birçok insan da bizleri görmüş olacak ki YouTube'da zaten bunu ön plana çıkarmaya başladı. Bazen YouTube'a sinirleniyorum ama hakkını da vermek gerek. Ee, yani speedrun içeriğini de önermek ayrı bir mazeret bence. Marifet, mazeret değil marifet. <laughs> Karıştırdım. Ee, teşekkür ederim abi. Ben her gün akşam sekizde Twitch'teyim ve YouTube'da canlı yayınlar ve videolarla karşınızdayım. Yani ben hiçbir yere gitmiyorum. Buradayız zaten, yirmi kaldık oğlum. Nereye gideceksin? Nereye gidiyorsun oğlum? Yükseliyoruz. Evet. <laughs> Neyse, uzun lafın kısası. Herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Üye olan, yani katılan, katılan, yorum atan, like atan, olumlu olumsuz düşüncelerini belirten, Twitch'teki kitlem, buradaki kitlem, herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kalbimdesiniz abi. Ben bu samimiyetimi korumaya devam edeceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Ee, ve herkese tekrardan tekrardan sonsuz teşekkürler efendim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki video yüksek ihtimal Outlast Whistleblower olur. Ee, onu da bekleyin. Yakında geliyor yani. Güzel bir rekor gelecek. Hadi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.